2 Şubat Kuşadası Kofana avı.
Ha, senin zargana burada.
O ufak değil.
Senin zargana buraya takıl abi.
Balık ufak değil ha.
Bir dakika abi.
Abi.
Şunun ortasını tut.
Abi geleceğim dur.
Orta, ha tut abi.
Levrek olabilir abi.
Bakacağız abi.
Lambuka olmasın da.
Balık orada.
Lambuka değil. Geldi geldi şurada.
Oo, kofana çok güzel. Acele etme abi.
Etmiyorum da. Cevdet kaldır şunu öte doğru.
Çok güzel balık.
Cevdet.
Ver abi onu.
Güzel değil. Cevdet öte doğru kaldır be abi. Öte doğru aşağı indirme.
Havaya havaya havaya.
Ya
Havaya.
Almış zaten abi onu.
takılmış zaten. Sen çek hadi. Çek de kurtardık. Kurtardık.
Tamam onu bir söyle be abi, bağırmana gerek yok ki. Bırak.
Halil abi yukarıda şeyi isterim. Yukarıya. Amma inat etti ha.
Şeyden çeneden aldıysa. Nasıl?
Adam sana
Öyle gelmez.
Ya çeksene şuraya arkadaş ya. Dibe çek de alalım hadi.
Abi olsun vuruyor be abi. Vuruyor bir çekeyim dur be abi. Kurban olayım sana. 2 dakika dur be abi. Yakından aldık çeneden vuruyor hayvan. Çatır çatır.
Getir abi.
Bağırıyor.
Tebrikler, tebrikler.
Kopar abi sen kendini süreni.
Koparacağım bir dakika. Koparacağım. Bir dakika abi.
Biliyorum biliyorum seninki olduğunu.
Tamam. Adamı zaten kurtardı.
Reis abi tut da kaldır bir balığı ya.
Ne gibi dolaştın?
Tebrikler usta.
Eyvallah. Bir şey oldu. Şey, Murat, öbürü salmayacak mı?
Amına koyayım lan.
Kepçeye ısırmış.
Bıraksana lan.
İstersen bu sana kalayım, yeni çekeyim.
Misinen şurada.